Yıkılışı 4. Bölüm. Tüketici aptal değil. Reklamların insanları küçümseme hastalığı var. Evet. İnsanı görmezden gelen reklamcılık. Reklamcılık uzun yıllar boyunca bir gerçeği yok saydı. Tüketici zeki bir varlıktır. Ama markalar ve ajanslar tüketiciyi kolay kandırılabilir. Basit mesajlarla yönlendirilebilir. Göz alıcı bir görselle manipüle edilebilir bir hedef kitle olarak gördü. Sloganlar kısa, cümleler klişe. Çünkü reklam dünyası insanların düşünmediğine inanıyor. Ama büyük bir yanılgı içindeler. Bugün televizyonu açın, sosyal medyaya bakın. Saçma sapan sloganlar, abartılı mutluluk tabloları, bu ürünü al hayatını değişsin masalları. Reklamlar insanların zekasına her gün hakaret ediyor. Bazen kampanyayı sunarken kendimi dolandırıcı gibi hissediyorum diyen kreatiflere rastlamıştım. Gerçeklerden kaçıyorlar. Peki markalar neden böyle davranıyor? Çünkü gerçeklerden korkuyorlar. Ürünün kusurlarını saklıyorlar. Eksiklikleri gizliyorlar. Tüketiciyi kandırmak için tatlı yalanlar üretiyorlar. Ama insanlar artık bu yalanları görüyor. Sosyal medya markaların gerçek yüzünü anında ortaya çıkartıyor. Aslında burada sosyal medya derken gerçek insanların paylaşımlarından bahsediyorum. Sonuçta tüketici aptal değil. Araştırıyor, yorumlara bakıyor, sorguluyor ve şeffaflık istiyor. Burada ajansların sorumluluğu ne? Çünkü ajanslar bu çarkın bir parçası oldu. Bunu çok komplike yapmayalım, anlamazlar. Mesajı basitleştirelim, kafa karışmasın. Tüketiciye hikaye anlatmayalım, fotoğraf yeter demeye başladılar. Bu reklamcılığın en büyük günahlarından biri. İnsanı küçümseyen her mesaj yaratıcılığın cesedine bir çivi daha çakıyor. Yeni dönemde zeki tüketiciyle zeki iletişim kurmamız gerekiyor. Çünkü artık yeni bir çağ başlıyor. İnsanlar aptal değil, zeki ve hızlı. Mesajı sorguluyorlar. Gerçekle yalanı ayırt edebiliyorlar. Reklam dünyası artık buna uyum sağlamak zorunda. Daha derin mesajlar, daha akıllı fikirler, daha dürüst hikayeler. İnsan zekasını küçümsemeyen yaratıcılık. İnsanlar aptal değil ama markalar öyleymiş gibi konuşmaya devam etmemeli. Ajanslar artık insan zekasını hafife alan mesajları reddetmeli. Müşteriye, tüketiciye gerçekleri anlatmanın önemini göstermeli. Kısa vadeli satış uğruna uzun vadeli güveni feda etmemeli. Yani bunun anlamı şu: daha çok sorgulama, daha çok cesaret ve daha çok yaratıcılık. Bizler, kreatifler, ajanslar ve markalar tüketiciyi aptal yerine koymamalıyız. Reklamları zekayı küçümseyen değil, zekayı besleyen bir dilde yapmalıyız. Gerçekleri saklamamalıyız ve dürüstlükten asla korkmamalıyız. İnsanlara yukarıdan değil, yan yana konuşmalıyız.
Tüketici aptal değil ama reklamlar aptallığın diliyle yazılıyor. Biz o dili sonsuza kadar değiştirmeliyiz. Bu podcast'te reklamların insanı küçümseyen dilini yıkmaya çalıştık. Artık yaratıcı iletişim daha zeki, daha cesur, daha gerçekçi olmak zorunda. Ama reklam düzeninin yıkılması için son bir gerçek daha konuşulmalı. Bu düzenin tamamen nasıl çökeceği. Bir sonraki podcast.